Gelirimiz sınırlı olduğu için fakir olmuyoruz biz. Zenginliği, bolluğu, parayı düşünmediğimiz için fakir oluyoruz. Para yasası ne diyordu? Onu düşünene gider diyordu. Para onu düşünene gider diyordu. Şimdi sen düşünmüyorsan para sana niye gelsin? Nasıl daha çok para kazanacağın ile ilgili bir saat bile düşünmüyorsan, kafa yormuyorsan, para, zenginlik, bolluk, servet konusunda düşünsel bir birikime sahip olmak için arayış içerisinde değilsen, para sana niye gelsin? Düşünce bir enerjidir. Evrene nasıl bir düşüncenin enerji frekansını gönderirsen, evren seni o düşüncenin enerji frekansıyla ödüllendiriyor. Bunu biliyorsan, gün içinde para ile hiç ilgili bir düşünceye sahip değilsen, parayı düşünmüyorsan, daha çok para nasıl kazanılır diye kendini yormuyorsan, düşünsel olarak birikime sahip olmak amaçlı okumuyorsan, dinlemiyorsan, gelişmiyorsan, değişmiyorsan, o halde sen boşluğa parayla ilgili herhangi bir enerji göndermiyorsun demektir. Peki göndermediğin için de karşılığı enerji de karşı taraftan gelmiyor demektir. O halde para yasası ne diyordu? Onu düşünene gider diyordu. Şimdi istemek ile düşünmek farklıdır. Oturduğun yerden isteyebilirsin ki çoğunluk çekim yasasını böyle zannediyor. Çünkü onlara böyle anlatılıyor. İste evren sana versin. Hop dur bir dakika. <laughs> Bu iş öyle değil. <laughs> Yani istemek ayrı, istediğin her ne ise ona uygun düşünce içerisinde enerji üretmek, frekans üretmek, titreşim üretmek ayrı. Oluş içinde olmak, yapış içinde olmak ayrı. Bilinç seviyesinde olmak ayrı. Değer üretmek ayrı. İstek ile düşünce farklıdır. Düşüncenin olabilmesi için beyinde iki nöronun bağlantı yapması lazımdı. Bu istek iki nöronu bağlamıyor. Sadece istiyorsun. Onun için isteği düşünceye, düşünceyi inanca dönüştürmen lazım. Formül bu. İsteği düşünceye, düşünceyi inanca dönüştürmen lazım. Peki isteği düşünceye, düşünceyi inanca nasıl dönüştürürsün? Zenginlik, para, bolluk, sağlık, huzur, mutluluk istiyorsan üst düzey frekansta enerji üretmelisin, düşünce üretmelisin ve bunu da boşluğa göndermelisin. O halde öncelikle para kazanacağını ve zengin olacağını düşünmek gerekir. Sonra da bu düşünceyi inanca dönüştürmek gerekir. Düşünce ne demek? Beyinde iki nöronun bağlantısı olan sinapsa düşünce diyoruz biz. Bu bir düşünce.
Peki o düşünceyi ben hayatımda sürekli düşünürsem, beslersem, çoğaltırsam, o düşünce odaklı eyleme geçersem, öğrenirsem, o düşünce odaklı olaylara bakar isem ne oluyor? O düşünce inanca dönüşüyor. İki nöron, patika düşündükçe, aynı tarz üslupla tekrarladıkça o patika otobana dönüşüyor. Yani düşünce inanca dönüşüyor. Ve biz düşünce gibi olan bir nöron bağlantısının düşüncesini mi göndereceğiz boşluğa, yoksa artık inanç haline dönüşmüş, kuvvetlenmiş, bağlanmış, otobanlaşmış bir inancın frekansını mı göndereceğiz? Hangisi daha kuvvetli? İnancın frekansı. O halde gelirimiz sınırlı olduğu için fakir olmuyoruz biz. Zenginliği, bolluğu, parayı düşünmediğimiz için fakir oluyoruz. Hayat sana değerin neyse o kadarını veriyor. Her insanın bu dünyada ortaya çıkarttığı oluş hali ve yapış hali ile ilgili bir değeri var. Peki o değerin oluşmasında hikayenin başında ne var? Benim düşünce yapım var. Enerji frekansını ve bilinç seviyeni yükseltmek zorundasın bu sebepten dolayı. Oluş halini ve yapış halini olgunlaştırmak zorundasın. İstediğimiz şeyin olması için yeterli düzeyde bir enerji eşik noktasına ihtiyacımız var. Enerji eşik noktası. Titreşim frekansı olarak. Yani bir şeyin olmasını istiyorsak hayatımızda o şeyin olması amaçlı bize tekrar geri dönmesi için bir eşik enerji frekansında düşünmeliyiz, istemeliyiz, yapmalıyız, eylem içinde olmalıyız, oluş halinde, yapış halinde olmalıyız. Aksi takdirde evrene gönderdiğimiz enerji frekansı düşük olduğu için ve olacağı için, eşik noktasının altında olacağı için istediğimiz şeyin gerçekleşmeyeceğine yönelik o boşluktan enerji alırız, o kadar. İşte istediğin bir şeyin olabilmesi için olabilecek en üst düzeyde enerji frekansı göndermelisin. O halde sizin zihninizden geçen düşünceler rastgele size gelmiyor. Durduk yere bana gelmiyor. Ben onları çekiyorum. Ben bana uygun olanı çekiyorum. O halde sen kendine bu boşluğun hangi dalgasına bağladığına bak. Sen bu boşlukta kendini hangi enerji frekansına bağladın? Hangi enerji frekansını çağırdın ya da çağırıyorsun? Düşük, orta, yüksek frekanslı hangi dalgasına bağladıysan sen o enerji frekanslı düşünceyi kendine çekiyorsun.
Bilinç seviyesi ve bilincin kalitesi. Alt bilinç ve üst bilinç ve bir de bilincin kalitesi. İnsanların ürettiği ve boşluğa gönderdiği düşüncenin enerji frekansına bağlı. Demek ki bir insan bilinç seviyesi yükseldikçe enerji frekansı da yükselir. Bir insanın bilinç seviyesi düştükçe enerji frekansı da düşer. O halde bana düşen görev istediğim her neyse onun frekans ayarında düşünmek, onun frekans ayarına kendimi çıkartmak, onun frekans ayarında boşluğa enerji göndermek. Bunu başarmak. Çünkü ben bunu başardığım oranda o boşlukta aynı ayarda boşluğun enerji frekansıyla kesişiyor ve onu alıp bana getiriyor. O halde sen içindeki seni keşfettiğinde en üst düzey enerji dalganla boşluktaki en yüksek enerji dalgasıyla kesiştiğin an potansiyelini arttırıyorsun, performansını arttırıyorsun. Potansiyelin orada gizli senin ve sen senin içindeki o seni keşfettiğin an potansiyelini en maksimum keşfedersin. Maksimum keşfettiğin potansiyeli performansa dönüştürürsün. Potansiyelin performansa dönüşmesi enerji üretir. Potansiyelin performansa dönüşmesi enerji üretir. Çünkü durağan bir şeyi hareketli bir şeye dönüştürüyorsun. Potansiyeli hareket enerjisine, çünkü performansa dönüştürmek ne demek? Performans senin hareket halinde olman demek. Amaç odaklı düşünmen, amaç odaklı hareket etmen, yatman, kalkman, çalışman, düşünmen demek. Demek ki sen örneğin bilinç seviyesi olarak P4'teysen o boşluğa ancak P4 ayarında, frekans 4 ayarında enerji gönderirsin ve karşılığını alırsın. Yani o ayardaki potansiyelini performansa dönüştürürsün. Ve ancak o aşamadaki oluş haline ve yapış haline sahip olursun. Ve ortaya ancak o değerde bir değer üretirsin, çıkartırsın. Edere dönüştürür, bedelle ödüllendirirsin. Yani herkesin potansiyeli, herkesin performansı farklı, oluş hali farklı, yapış hali farklı, bulunduğu bilinç seviyesi farklı, ortaya çıkarttığı değerler farklı, düşünceleri farklı, enerjileri farklı. Evren hiç kimseye haksızlık yapmaz. Evren her insana tası büyüklüğünde iş verir. Tası büyüklüğünde para verir, kazanç verir. Sen önce bir dur, bir yaptığın işte donanımını arttır, oluş halini, yapış halini arttır, ortaya çıkarttığın değeri çoklaştır, kaliteli hale getir. Göreceksin iş kendiliğinden gelecek. Oluş hali, yapış hali, değer ve eder senin sorumluluğundadır. Ama bedel dışarıdaki insanlar tarafından sana ödenir. İnsanın oluşan bu değeri mıknatıs gibidir. Ederi kadar parayı kendine çeker. Ederi kadar serveti kendine çeker. Ederi kadar imkanlar yaratır. Ederi kadar fırsatları kendine çeker. Onun için bu değer ve eder Marketten kiloyla satın alınmıyor. Bedel ödeyeceksin, zaman ayıracaksın, doğru insanlara yakın durup doğru danışmanlık alarak yürüyeceksin. Parayla ilgili bakış açımızın değişmesi lazım. Para kötü bir şey değil. Para çok iyi bir şey. Yaradan'ın sana verdiği canın içindeki benin, ortaya çıkarttığı değerin karşılığı senin hakkın. O halde senin bu hakkını ne kadar çok değerli hale getirirsen evrenden de o kadar çok hakkının karşılığını alırsın. Evrenin bu algoritması çok iyi çalışır. Evrenin algoritmasının işleyebilmesi senin zihin dünyana, manevi dünyana, kafa yapına, bakış açına, sahip olduğun bilgilere bağlıdır. O halde hayatın en önemli sırlarından birisi, oluş halinde değişim ve gelişim olmadan yapış halin değişmez. Bu kadar. Yani oluş halindeki sen değişmeden yapış halin değişmez. Çünkü oluş halin senin potansiyelindi. Yapış halin performansındı. Başka bir isim daha verelim. Oluş halin senin donanımındır, yapış halin senin yazılımındır. İnsan hayatta donanımıyla sonuç almaz, yazılımıyla sonuç alır. Birçok insanın yaptığı hata burada odaklanır. Birçok insan öğrenir, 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 donanımını geliştirir, geliştirir, geliştirir ama öğrendiği bilgileri yazılıma dönüştürüp sonuç alacak formüllere, bakış açısına sahip olamadığı için o bilgilerin hammallığını yapar. İşte bizim gibi profesyonel danışmanlar tam da orada, o köprüde, yani potansiyelin performansa dönüşmesinde, oluş halinin yapış haline dönüşmesinde, donanımın yazılıma dönüşmesinde biz orada o insana yardımcı oluruz. Formüller veririz. Bak böyle yaparsan böyle dönüşürsün deriz. Ve bunu anlayan insanlar yürür gider. Çünkü oluş hali potansiyeldir, yapış hali performanstır. O halde oluş halin yapış halini belirler. Yapış halin ne yaptığını, nasıl yaptığını ve neye sahip olduğunu belirler. Burada en önemli noktalardan bir tanesi şu. Hayatta yaşarken ve işini icra ederken eyleme oluş halinden geçeceksin. Oluş halin nedir senin? O sebepten değerin ederini belirler, oluşun yapışını belirler, yapışın da sonucunu belirler. Şu an sen ne kadar para kazanıyorsan bil ki değerin ve ederin ancak o kadardır. Oluşun ve yapışın ancak o kadardır. O halde sen oluşun ve yapışını değiştirmedikçe kazandığın para değişmeyecek. Algoritma bunu söylüyor. Sen değişirsen, sen gelişirsen, sen üst bilince çıkarsan, yapış halini olgunlaştırırsan, oluş haline dönüştürürsen, potansiyelini tanıyıp performansa dönüştürürsen, donanımını geliştirirsen, yazılıma dönüştürürsen, ortaya çıkardığın değer artar. Ben de sana ona göre iş veririm, para veririm. Bu kadar.
Yani şu an sen ne kazanıyorsan sahip olduğun oluş, yapış ve edere göre kazanıyorsun. Çünkü evren size ne diyor? Senin değerin ve ederin ancak bu kadar diyor. Ben de sana bu kadar para veririm. O halde şu an kazandığın para senin evrenin gözündeki oluş halini, yapış halini, ederini gösteriyor. Evrenin gözünde değerini arttırmak için de sen çaba göstermelisin. Paranın sana gelmesini sağlamak için. O halde paranın sana gelmesi için evrenin gözünde bir değerin ve ederin olması lazım. Eğer sen hayat amacına hizalanırsan, değerini ederini arttırırsan, adanarak çalışırsan, işini severek yaparsan, coşkuyla yaşarsan parayı kendine çekersin. Hayatındaki para akışını arttırırsın, gelirini arttırırsın, daha huzurlu yaşarsın, daha az sorun yaşarsın, çözüm odaklı olursun, daha yaratıcı olursun. Ve sen oluş halini yapış haline dönüştürürsen, yani potansiyelini performansa dönüştürürsen, yani donanımını yazılımına çevirirsen, ortaya çıkarttığın değer artar. Ve sen evrenin algoritmasına hizalandığında maksimum kapasiteyi, maksimum performansı yakalıyorsun. Çünkü içindeki potansiyeli en üst düzey performansa eşitliyorsun. Ve evren de seni buna göre ödüllendiriyor. O halde değerini arttırırsan para akışın artıyor. Fırsatların artıyor, saygınlığın artıyor. Değerini düşürürsen para akışın düşüyor, fırsatların düşüyor, saygınlığın düşüyor. Para kazanmayı bilmek, para kazandırmayı bilmek, para yönetimini bilmek birbirinden çok farklıdır. Para bir değer birimidir. İnsanın bilinç seviyesinin göstergesidir. Bu sebeple parayı yanlış anlarsan sonuçları fakirlik olur. Çünkü para onu sevene gider. Para ona değer verene gider. Para onu anlayana gider. Para yasası ne diyordu? Onu düşünene gider diyordu. Para onu düşünene gider diyordu. E şimdi sen düşünmüyorsan para sana niye gelsin? Gelirimiz sınırlı olduğu için fakir olmuyoruz biz. Zenginliği, bolluğu, parayı düşünmediğimiz için fakir oluyoruz.